Pırıl pırıl çocuklarım benim. Gelecek güzel dedim size. Aşk da olacak yolunuzda. Acı da, gözyaşı da.
Daha dostmuş yıllar, kimin umrunda? Tek dert aslında var olmak hayatta. Yaşam kavgası hep, hep yanında. Hayaller ve gerçekler artık ayrı yollarda. Of of, tek parmağın ucunda döner mi deli dünya? Of of, mucizeler uğrar mı bir gün arka sıralara?
Pes etmeden, vazgeçmeden, es geçmeden arka. Olmuyor bağırmadan, savaşmadan kanka. Hedefe giden her yolumuz mübah değil lügatta. Tek derdimiz aslında var olmak şu hayatta. Hayal, gerçek, sevgi, nefret, adım adım yürüdük. Yanlış yaptık, düştük, kalktık, acı çekip üzüldük. Tükenir artık umutlar, hayaller ve gerçekler. Sıranın arkasında, kavganın ortasında aşk olduk, büyüdük.
Of of, tek parmağın ucunda döner mi deli dünya? Of of, mucizeler uğrar mı bir gün arka sıralara?
Pırıl pırıl çocuklarım benim. Hayata fırlattığım yalnız deniz yıldızları. Şimdi kaç kişiysek, kaç cansak, kaldırın başınızı ağlayan gökyüzüne.